Selamlar, Black Friday için ne yapmamız gerekiyor videosuna hoş geldiniz. Bugün markette neler olmuş, neler bitmiş bir onlara bakacağız. Ben bugün tabii pazar günü çekiyorum bunu. Bu size pazartesi gelecek video, bu saatte atmamak için. Ona göre birazcık da yorumlamanız gerekecek ama çok büyük farklar olacağını düşünmüyorum. Çok büyük sıkıntılar olmaz. Normalde videonun başında VL ödüllerini de eklemiştim yayında bitiremediğimiz için ama videoda bir sıkıntı oldu. O tarafını kaydedemedim. O yüzden pek de bir şey gelmedi. Sadece 100K paketten Sergio Ramos geldi. Gerisi boştu. Bilgisini de vereyim. Evet, şimdi öncelikle benim tavsiyemle çok erken satanlar zaten muhtemelen faydasını görmüştür diye düşünüyorum. 5-6 gün önce attım ben herhalde. Çünkü geçen senelerden bir tecrübeydi o benim için. Nedir bu tecrübe? Herkesten önce satmalıydık. Çünkü panik geldiğinde ucu ucağa bitmiyor. Sürekli paniğe giriyor kartlar. Bunu atlatmak için en garanti yöntem erken satmaktı. Erken satınca hatta abi kimse düşmüyor falan filan çok yazan oldu ama elinde sonunda VL bitişinde bu düşüşü gördük. Bugün pazar günü şöyle baktığımızda şu anki fiyatı 629, 630. Hani bugün sabah baktığımızda 650'ymiş. Yani hala bugün bile Ronaldo'da 20 kaldık düşüş. Mbappe'ye bakalım. Mbappe'nin tabii informu var birazcık, hani o da etken ama düşmemesine 1258'miş. O bile 30K düşmüş yani. Gold kartların tamamında mesela Kante'ye bakalım, biraz daha ucuz bir kart olsun diye söylüyorum. 280'miş. Bir düşmüş 270'lere, hala 280. Mesela Kante'de çok fazla bugün hareketlenme olmamış açıkçası. Varane'a bakalım. Varane'da neler olmuş? Hemen bugün sabahki fiyatı 130. Daha yüksek kartlarda daha fazla panik var. Çünkü hala satmayan bir grup var bu kartları ve bunları satmaya uğraşıyorlar. Informlarda da tabii büyük bir değişim oldu. Yani baktığımızda ben bu kartı videoyu yaptığımızda 379'a sattım. Şu anda 280, 100K düşmüş inform. Informlar için tabii önümüzde bir best of total var ve informlar çok daha büyük riskte baktığımızda. Öyle de bir durum var. O problem kesinlikle inform kartları bu videoyu atıyorum, bakın bu bile dün 1270'ti. Bugün 1220'lerden tekrar bir 20-30K düşmüş. Kadro alımları için informları bence ben almamayı mantıklı buluyorum. Gene siz alabilirsiniz ama Best of Total gelir mi? Gelirse ne kadar etki eder? Ne kadar paketlerden çıkar? Best of Total varsa kaç tane preview pack gelir gibi hani böyle çok fazla ihtimal var. O yüzden informlarla alakalı karar size bırakıyorum. Ben olsam almazdım. Alırsanız da zarar etmeme olasılığınız da var. Zarar etme olasılığınız da var. Onu söyleyeyim. Şimdi kadroyu ne zaman almalıyız? Şimdi biz erken aldık kadromuzu. Erken sattık kadromuzu. Şu anda da yapmamız gereken erken almak. Geçen sene çarşamba günü BF ekranının geleceği durumu olduğunda herkes akın akın bu trade gruplarında, Patreon'larda artık almamız gerektiğini söyleyip daha ekran gelmeden ve ekran geliş sonrasında Kartlar tekrar eski fiyatlarına çıkmaya başlamıştı ve açık söylemek gerekirse ben geçen sene almakta geç kalmıştım. Bu sene aynı durum olsun istemiyorum. En dip noktayı görmek imkansız ama pazar günü şu anda ve pazartesi günü akşama kadar marketin en dipte olacağını ben düşünüyorum. 20K yukarı olur, 30K aşağı olur. Bunlara çok takılacağımız bir dönemde değiliz. Neden değiliz diyeceksiniz. Mbappe'nin düştüğü fiyatlar bakın yani artık biz bunları konuşmaya başladığımızda 1600'lerdeydi. Yani acaba düşer mi falan, 1400'lerden 1200'lere düşmüş. Zaten 200K'lık o düşüşü görmüşüz. Bundan sonra 20K daha düşerse çok takılmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Alımlar için de hani öyle bir kendime fiyat biçtim, bir şey biçtim. O yüzden bugün yarın kendime uygun gördüğüm noktada kadromu almayı planlıyorum. Ama informları dediğim gibi düşünmüyorum. İkonlardaysa biraz daha farklı durumlar mevcut. Çok fazla SBC geliyor. Biliyorsunuz Baby Icon SBC geldi ve kartların fiyatlarını gene bir panik noktasına soktu. Bu fiyat doğru değil tabii, 2650, bu birazcık ucuza koymuş muhtemelen o panikte satmak için. Hani bugünün başında 2608'miş, 2650, bir iniyor bir çıkıyor, bir iniyor bir çıkıyor. Yani bu ikonlarda birazcık farklı bir durum mevcut. Yarın yani pazartesi akşamı için bir icon SBC daha bekliyorum ben. Bu ikonlardaki paniği arttırmak için gelecektir bu SBC. İkonlar için de yarın saat 9 biliyorsunuz content saatinde böyle bir SBC gelirse veya preview pack gelirse ikonlar için de yarın akşamın uygun bir saat olacağını düşünüyorum açıkçası. Umarım dediklerimiz gibi olur. Ben de bir Pele alma beklentim var kadroya. Burada 3690'larda. Bugün 3600'leri bile gördü. Yani bugün çok daha düşük rakamları gördü aslında Pele. Bakın 3620 tekrar bir yükseliş bandı. Hala bu büyük panikte değil diye düşünüyorum. Daha büyük bir panik olduğunda biraz daha oynar muhtemelen. Oynamazsa da olduğu fiyattan alacağım. Baby ikonlar için şöyle bir durum var. Onu da paylaşayım ben size. Hani bu bir yatırım tavsiyesi gibi olacak biraz da. Baby ikonlar biliyorsunuz Prime'lar Aralık'ta geldiğinde paketlerden çıkıyor. O yüzden Baby'si iyi olan kartlar yatırım avantajı oluyor. Hatta Pele gibi kartlarda böyle işte midi 6.5 iken bu 91'li paketten çıkınca otomatikman bu kademe kademe 4, 4.5 gibi rakamlara çıkıyor. Diğerinin fiyatına bağlı olarak. Ama ne gibi bir şansımız var? Bakın Blanc'ın biliyorsunuz Baby'si orta saha kartı. Diğer kartları defans ve zaten daha ucuz. Baby'sinin paketlerden çıkmayacak olması oralarda orta sahada ucuz bir alternatif arayanlar için büyük bir etken oluyor. Geçen senelerde 700-800 bandında olan Blanc paketlerden çıkınca 1.300'e kadar çıkıp neredeyse extinct olacaktı. Bu sene aynı etkinin olacağına inanmıyorum. O kadar büyük yükselişler olmaz ama bu bir yatırım fırsatı mıdır? Evet, bu bir yatırım fırsatı olabilir. Yani nedir? Blanc alırsınız. Bu çok kısa vadeli değil çünkü. Blanc'ı Kadronuza uyacak bir kart olması lazım tabii. Kadronuzda oynatıp değerlendirebilirsiniz. Zaten şu Black Friday'deki panikte düşüşte alacağımız için gelecek olarak da artış olacaktır. Prime'ların da paketten çıkması, girmesiyle, baby'lerin çıkmasıyla otomatikman bir yükseliş olacağını düşünüyorum. Bunun dışında şu anda cheapest olarak baktığımızda bakın hala 83'ler şey olarak gidiyor. Discard fiyatından gidiyor ama artık 84'lerin gördüğünüz gibi fiyatları bir tık oynadı. 85-86'lar zaten yüksek fiyatlara ulaştı. Artık önümüzde bir 83 rating arttıracak bir SBC gelecektir. Bu 2 hafta olur, 3 hafta olur, 2 gün olur. Ne zaman geleceğini kestirmek zor ama artık bir 83'leri hareketlendirecek bir SBC geleceğini ben düşünüyorum. Öyle 2000-3000 tane alacak insanlar varsa, özellikle iyi kimya veren, işte şöyle baktığımızda iyi kimya verenlerini tercih ederdim. Asensio gibi biraz daha 850-900'den alıp hani bir tık daha risk fazla oluyor ama çok problem olacağını sanmıyorum. Ayrıyetten normal SBC'lerde de kullanılabilen bir kart alırsanız, yani öyle uzun vadeli ben paket açmam, o arada da beklerim, BF çok önemli değil diyorsanız, çünkü biliyorsun unassigned olursanız paket açamıyorsunuz, yeni oyuncu almakta sıkıntı çekiyorsunuz. Böyle bir şey düşünebilirsiniz. Informlar için de hala 86'ları ben tutuyorum. Burada gördüğünüz gibi 22.5 22.700 bandında Luis Alberto, Iago Aspas'lar var bende. Hala satmadım. Hala daha yükselecek noktası olduğuna inanıyorum ben informların. Asıl kendi değerlerine geldiğini pek düşünmüyorum açıkçası. O yüzden hala burada 84'ler bile uzun vadede çok güzel yatırımdır. Diyeceklerim herhalde bu kadar. Dediğim gibi tekrarlamak gerekirse erken alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Erken alırsak insanlardan önce davranıp o yükselişten kurtulmuş oluruz. Umarım siz de bu Black Friday'de yaptığımız karlardan kadronuzu kurarak da kar edersiniz diye umuyorum. Bu kadar diyelim. İlk Black Friday videosunu alıp da kadronuzu sattıysanız yorumlara da bir atın bakalım kaç kişi uymuş, kaç kişi kar etmiş. Hem de orada bir paslaşalım, alıyor muyum almıyor muyum diye konuşmuş oluruz. Abone olmayı unutmayalım. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.